Hoş geldiniz. Bu videoda sizlere tane tane ucuz pirinçten nasıl pilav yapılır onu anlatmak istiyorum. Baldodan herkes yapar ama BİM'in ucuz ekonomik pirinciyle gördüğünüz tane tane pilavı nasıl yaptığımı, sırlarımı size anlatmak istiyorum. Mutlaka izleyin. Birçok püf noktaları paylaştım. Güzelliği görüyorsunuz tane tane. Evet, efsane ekonomik pirincimiz var. Bir kase ölçümüz, bir çorba kasesi. Pirinci biraz daha büyük bir kaba alarak üzerine bir yemek kaşığı tuz ve bir çay kaşığı, evet, bir çay kaşığı da limon tuzumuz var. Birinci sırrımız bu. Şimdi kaynar suyla ekliyoruz. Fokur fokur kaynayan suyu üzerine döküyoruz. Bu halde bir saat kadar dinlenmeye bırakıyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz. Tuzuyla limon tuzu karışsın diye. Üzerini de kapatıyoruz. Bir tencereye bir çay bardağı sıvı yağ aldık. Ve bir çay bardağı şehriyemizi kavuruyoruz. Rengi değişene kadar. Pirincimiz dinlendi, nişastasını bıraktı. Şimdi yıkıyoruz. beş altı kere yıkadım ben. İyice tertemiz su akana kadar fazla karıştırmadan iyice süze süze tekrar tekrar yıkıyoruz. Gördüğünüz gibi tertemiz su akana kadar yıkadık. Kavrulan şehriyemizin üzerine alıyoruz tencereye ve bir yemek kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. Yine bir çay kaşığı limon tuzu yemeğimizi pişirirken de ekliyoruz, kavururken hatta. Şehriye ile birlikte kavururken pirinci. Ve şimdi kavurma şeklime dikkat edin özellikle. Pirinci çok fazla ezmeden böyle bu şekilde karıştırırsanız kırılmadan çok güzel bir şekilde pişer. Bakın dikkat edin, şöyle yana çize çize yapıyoruz ve sonra kenarları topluyoruz. İçinden çize çize yapıyoruz. Bu kavurma tekniğini mutlaka deneyin. Ben bunu yıllar önce Eyüp adında bir aşçı vardı televizyonda, ondan öğrenmiştim.
Çok güzel bir yöntem. Elim alıştı artık, hep böyle yapıyorum. Pirinciniz kırılmıyor. Evet, iki ölçü o pirinç ölçtüğümüz porselen çorba kasesiyle iki ölçü kaynar suyumuzu döküyoruz kavurduktan sonra. Şöyle bir çevirip ağzını kapatıyoruz. Altını iyice kısıyoruz. Mümkün olduğunca en kısık ayar olmalı. Ve üzeri böyle göz göz olduğu zaman pilavımız pişmiş demektir. Yine de şöyle bir bakın, altında su varsa biraz daha pişirin. Gördüğünüz gibi artık pişti. Bu yöntemle pişirdiğiniz zaman karıştırsanız bile bir şey olmuyor. Pilav normalde karışmaz ama bu yöntemle pişirdiğinizde istediğiniz kadar karıştırın. Gerçekten tane taneliğinden hiç ödün vermiyor. Deneyin, yorumlarınızda görmek istiyorum. Bu yöntemi baldoda ve diğer pirinçlerde de deneyebilirsiniz. Evet, tabağımıza aldık. Şöyle bir kaseye boşaltıp bastırarak ters çevirdik. Sunumumuzu yaptık. Şimdi kaşık testimizi göreceksiniz. Bakın tane tane, ışıl ışıl, en ucuz, en ekonomik bir şekilde pilav yapımını gösterdim. Böyle daha birçok sırlarım var. Bunlar için, bu videoların devamı için like butonuna basar, abone olur, sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız çok sevinirim. Birçok püf noktalarım var sizinle paylaşmak istediğim. Zaten şu görüntü her şeyi anlatıyor. En ucuz pirinçten yaptığım pilav. Hayırlı günler.